İzmir'de haftanın ikinci gün finaliyle karşınızdayız. İkinci gün temizliğimizi de atlattık. Nihal'in eline koluna sağlık. Kanter içinde kaldık, yuvarlandık, düştük. <laughs> Ama temizliğimizi sonuna kadar bitirdik. Evet, önceki Nihal'e sormak istiyorum. Nihal, şansına nasıl bir ev çıktı?
Şansıma gerçekten çok zor bir ev çıktı. Ben yani resmen mutfağın adını balık ev diye koydum. Yani resmen evin adını balık ev diye koydum. Nereye elimizi atsak balık pisliği ve balık yani yağı, kokusu her yerde vardı.
Her yer kızartma yağı, dolapta balıklar.
Her yerde, her yer. Yani adam resmen e, zeytin peyniri yememiş, sabah akşam balık yemiş.
Balık. Bedava bulunca öyle oluyor tabii, denizden alınca. Bakalım arkadaşların da mutfağı senin gözün gibi gördüler mi? Senin gözüne bayağı yağlı geldi.
Evet.
Gün içerisinde yorum yaparken arkadaşlarım bu ev çok çok kirli değil dediler. Yorumlardan başlıyorum. Evet Yağmur, senden başlayalım.
Sen temizlik yaptığını zannediyor musun gerçekten bu evde? Temizlik yapılmamış yani bu evde. Hiçbir yerde temiz bir yer göremedim. Şu cam hariç hiçbir yerde temizlik yok.
Nasıl göremezsin?
Hiçbir yerde yok. Şu arkandaki süsün içinde o tabağın içini bile
Hiç sen
Yani peki dört saat boyunca Nihal ne yaptı
silmemişsin.
o tabak orada yoktu ki.
bu evde?
Bilmiyorum artık oturdun çay kahve mi içtin bilemem.
Şu anda o tabak orada yoktu. Ben tabak burada, tabaklar falan yoktu.
Sadece o değil. Aynı şekilde mutfak o üst tarafı siliyordun en son biz.
Yağmurcuğum sen bir soluklan, derin bir nefes al, bayağı heyecanlısın.
Tamam peki.
Direkt cümleye öyle bir girdi ki sen temizlik yaptığını mı zannediyorsun? Bir derin nefes al. Ebru'dan <laughs> devam etmek istiyorum. O arada düşüneceklerini de söyleyeceklerini tekrar düşünürsün. Ebru, sen de Yağmur gibi düşünüyor musun?
Öncelikle evet. Evi gayet iyi temizlemiş. Öncelikle eline sağlık.
Sağ ol.
Peki tamam, senden de birazdan alacağım.
Geçmiş olsun.
Ebru gibi düşünüyorum, Yağmur gibi düşünüyormuş o da. Bu evde temizlik yaptım mı diyorsun yani sen?
Bakalım onlar nasıl düşünüyor.
Gülcan, sen ne düşünüyorsun? Aynı şekilde temizlik yapmadığını düşünüyor musun?
Ya ben açıkçası gelirken Nihal Hanım'dan e, bugün için gerçekten ümitliydim. Dedim Nihal Hanım yapar. Çünkü beni çok bazı konularda eleştirdiği için, bana taktikler verdiği için. Ama hiçbirini kullanmamış o taktiklerin. Dün ocağım hakkında, yağları hakkında, o ocağın yağları hakkında çok eleştiri aldım. Benimkinden daha kötü bir ocak gördüm şu an.
Benim ocağım, senin ocağın sadece. Bak ben senin ocağına güzel olduğunu dile getirdim. Biliyorsun bunu Gülcan.
Hı hı.
Asla da arkadaşım da farklı yorum yaptığında da savundum.
Yok Nihal Hanım, diğer arkadaşlara da söylüyorum.
Bir saniye. Benim ocağım, inan bak bunu seyrettiğinizde de göreceksiniz. Elinizi vicdanınıza koyarak düşünün.
Gördük, geldik.
Bak gerçekten tel çıkarmadı. Bakın ellerimin haline. Tamam senin de oldu olabilir.
Benim de öyle Nihal Hanım. Onu
Yani beğenmedin mi Gülcan mutfağı?
Ama gerçekten terledim.
Ee, üzgünüm ama gerçekten beğenmedim. Şunu da altını çiziyorum.
Peki nereyi beğenmedin mesela?
Hiç mi beğendiğin yerlerin yok Gülcan? O dolapların üstleri, dolabın içleri, kapakları yağdan görünmüyordu.
Ee, söyleyeyim, cevabını hemen vereyim. Beş tane galiba, ya altı tane ya beş tane çekmece var. Sanırım hepsini unutmuş. İçinden bir çekmeceden sabun, e, pardon soğan kabukları çıktı.
Peki çekmeceleri hiç çekmediğini ve unuttuğunu düşünüyor şu anda Gülcan.
Bir yerden fışkırıyor. Ben ne yapabilirim? Ama ben çekmecede çıkardım Kadir Bey. Bunu herkes gördü yani. Siz de gördünüz, dış ses de gördü.
Soğan kabuğunun orada işi ne Nihal Hanımcığım?
Belki düşmüştür, o da sıkışmıştır.
Hayır, hiç ellenmemiş Kadir Bey.
Hayır, Hangisi? Çok merak ettim ben.
İkinci çekmece, bakabilirsiniz.
Mutfaktaki ikinci, üçüncü çekmece berbat.
Hepsini tek tek boşalttım. İçleri bakın arkadaşlar.
Siz gördünüz mü peki?
Hayır, işi hala aynı duruyor, pis.
Evet. Gülcan, benim dolaplarımın içleri eğer açtıysanız benim dolap İçleri zıngazık eşya doludu ve hepsi toz yuvasıydı.
Temizlenmemiş kesinlikle.
Çekmecelerimi ben ilk önce pis olana boşalttım. Tamam mı? Öbürkünü güzelce teferruatlı sildim, koydum. Kaşıkları çıkardım mesela, onları sildim. Kaşıklarla beraber üstüne koydum. Çünkü ben o kadar o teferruata girecek vaktim yok benim.
Ben girdim çekmecede kaşıkımı gayet düzgün bir şekilde yaptım.
Ama benim, bak benim çekmecelerim çok doludu Gülcan. Gerçekten çok dolu.
Nihal Hanımcığım, o dolu eşyayı zaten dışarı çıkartıyorsun ya, bazı dolu
Ama tozlu topraklı konmaz oraya.
Ben kaşıklarını yıkamamı beklediniz Nuri Bey.
eşyaları koymuyorsun. Hayır hayır, ben kesinlikle onu beklemedim. Yani Kadir Bey, diyecek olduğum e, mutfakta camlar olmaması çok büyük avantaj. Bir yarım saat kırk dakikasını oradan zaten verdi.
Peki Gülcancığım, peki
Camı yok çünkü. Buzdolabını beğendim ve sadece ocağı kesinlikle beğenmedim. Sadece ocağın arkasındaki duvarı beğendim. Onun dışında hiçbir şey beğenmedim mutfakta.
ocağın öbür bütün şeyleri çıktı.
Ocağı da beğenmedin mi?
Bir tarafı kaldı. O da çıkmıyor tornavidala.
Ocağı şu şekilde beğendim. Emeğine sağlık, elinden geldiği şekilde yapmış. Benim ocağımdan daha kötüydü.
Bu ocak seninkinden daha mı temizdi?
Daha temizdi. Bir tık daha.
Hayır hayır Gülcan.
Öyle düşünen var mı?
Evet.
Diğer arkadaşlarım da öyle düşündüğüne inanıyorum ben.
Siyah oldu bakın. Gülcancığım siyah olduğu için çok fark edemediniz. Bakın gerçekten tabaka kaplamış. Ben o ocağı sildiğimde ocak resmen tabaka kaplamış. Tel çıkarmıyordu.
Peki şimdi şöyle konuşalım. Şimdi dün senin dününde kaldı. Belki daha kötü bir ocak, belki daha temiz bir ocak gelecek. Önemli olan bugünkü ocak nasıl olmuş? Yani ocağın ilk haliyle şu anki halinin arasında fark var mı yok mu?
Tabii ki fark var.
Eline attığınızda yağ geliyor mu gelmiyor mu? Bu bizim için önemli. Ocağa eline attığında yağ geliyor mu altından ya da üstünden?
Altından özellikle baktım, altında yağ yok fakat o koyduğumuz demirler var ya, onlar resmen tutsam elimde kalacak. O kadar yapışacak.
Onları artık zaman kalmadığı için
Demiri yapmadım bak, kabulleniyorum. Bak onu inkar etmem ama ocağın bölümü gerçekten çok iyi tel.
biz ocağı yorumlayalım.
Çünkü ocağı ama telini yapmadım bak kabul
Ocak senin için şu anda yağlı mı değil mi?
Yağlı tarafları var.
ediyorum.
Dokundum çünkü Kadir Bey.
Çünkü ocağı yapmadım derken hatta yaptım da artık dış vakum daralıyor dedi.
Peki salona gelelim. Nihal'cim çok pardon. Gülcan salona gelelim.
Salona geldiğimde salonda e, pencerelerini beğendim, ona sözüm yok. Fakat pencereleri yaparken bir husus var dikkatimi çeken. Resmen duvarlar çamur içerisinde. Ben sadece e, onu yorumluyorum e, pencerede ve e, sandalyeye hiç ellenmemiş, sandalyeye attığımda hatta oraya imzamı attım, bakabilirsiniz.
Ee, ben bunu
Ona hiç ellenmemiş.
evet olabilir. Bak sandalyeyi silmedim.
Bir de bir şey soracağım.
Doğru.
Halımız nerede?
Halıyı süpürdük kaldırdık.
Peki halı fleksime niçin ben halı fleksi süpürüp kaldıramazdım? Niçin halı fleksten puan kırdılar?
Ben sadece senin halı freksinin o koltuk bölümünün silinmesini bekledim.
Dün e, bazı arkadaşlarım... Yok hayır Nihal Hanım, herkes benden dün halıyı silmemi bekledi ki Kadir Bey ne kadar istekli olduğunu biliyordunuz.
Bak Gülcancığım.
Evet.
Halıyı silemedim diye puanları düşük verdiniz. Ben burada halı bile göremiyorum şu an.
Gülcancığım olabilir.
Peki Gülcan vitrinler için ne diyorsun?
Vitrinleri temizlemiş ama dediğim gibi ayna gibi değil. Ben daha Nihal Hanım'ı daha böyle üst bir şeyde bekliyordum açıkçası. Ya bana o şekilde geldi.
Gülcancığım bak senin sadece
Performans olarak mı?
Performans olarak
performansımı asla laf söylemem bakın. Bir şey
beklediğim şekilde değil.
Peki Gülcan'dan puanını almak istiyorum.
söyleyebilirim Kadir Bey.
Gülcan'dan puanını almak istiyorum.
Yani Gülcan Hanım bana e, ben dün ona yapıldığı yerleri, yapılmadığı yerlerini hem söyledim. Yapmışın hakkını vermişsin helal arkadaşım dedim. Yapmadığı yerleri de çok güzel bir şekilde söyledim. Söyledim mi Kadir Bey? Söyledim. Ama arkadaşımız bana şu koskocaman evde e, bir tane güzel olmuş bir yer söylemiyorlar.
Camları beğendiğimi söyledim.
Ama cam diyorsunuz. Bu evde sırf camdan ibaret değil ki.
Ama diğer yerlerdeki benim görüşüm bu şekilde.
Çünkü her yere el attım.
Tamam Gülcancığım.
Duşakabinin altını temizlenmemiş zaten. Lavabosunun içi benimkinden çok çok bir farkı yok.
Benim duşakabinim var ama.
Ayrıyeten duşakabin, işte onu temizlememişsin.
Senin duşakabinin yoktu Gülcancığım.
Duşa, o kenar var ya, şu kenar var ya, orada hala daha sarı sarı kirler duruyor.
Ben orayı iki telle oldum, bunu göreceksiniz.
Ayrıca
Bakın iki telle. Orayı ben iki telle oldum.
ben de oldum ama beğenmediniz Nihal Hanım.
Hatta ben alafrangayı yaparken ağladım. Hatta Kadir Bey dedi ki alafrangayı ovarken ağlayan bir yarışması. Nasıl pisletmişsiniz diye ağladım yani.
O zaman e, ben de benim de üstüme gelindi. Yağmur Hanım olsun, e, Ebru Hanım olsun, hele Nuri Bey.
Ben geldim mi? Aa.
Üstüme gelindi ama yani ağlayarak e, halletmeyelim bunu.
Ben ağlarım. Bakın ben bu bak ben çok mutlu bak.
Eleştiriye açık olmamız lazım. Eleştiriye açık olduğumuz için bu programa katılıyoruz.
Ben siz konuşun, eleştirinizi yapın. Ben ağlarım. Siz bana bakmayın. Beni çevremdeki insanlar tanır.
Ben etkileniyorum ama ağlayan bir
Mutlu olarak da da ağlanırım.
Ben de
insandan.
Bunda bir sorun yok.
Yo,
etkileniyorum.
Benim ağlamamdan
Yani söyleyeceğim bir kelimeyi
etkilenmeyeceksiniz.
etkileniyorlarsa Kadir Bey, ben
Hayır, söyleyeceksin.
söyleyemiyorum şu anda.
çıkayım dışarıya o zaman.
Biz buraya yarışmaya geldik.
Bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum.
Siz yorum yaparken onun ağlamasından etkilenecek bir şey yok.
Ha, yani bunda bir şey yok.
Kendisi duygusal bir
Çok
Belki de
yarışmacımız,
duygusalım.
oynuyor. Biz onu
etkilenebiliyor.
Ben temizlik yaparken de ağladım.
tam tanıdan tanımıyoruz.
Kadir Bey ağlamadı mı?
Nasıl anlamadım? Bak Nur Bey ne dedi?
Belki de oynuyor. Biz onu tanıyor muyuz?
Oynuyor. Ben oyun oynayamam. Benim burada milyon, seksen iki milyon beni seyredecek.
Bak ben belki de söyledim. Belki de dedim. Bak lafımı öyle önce bir anla sonra konuş.
Nuri Bey. Tamam Nuri Bey.
Belki de oynuyor. Burada o arkadaşların birbirinden etkilenecek durumu yok. Sen beni tanıyor musun?
Puan almak için mi?
Ben seni tanıyor muyum? Ben şimdi nereden bileyim gerçek gözyaşlarımı, timsah gözyaşlarımı?
Yani puan almak için de ağlıyor olabilir diyorsun.
E, olabilir yani, her şey olabilir.
O sizin kendi düşünceniz.
Eğer arkadaşlar.
Düşünce öyle düşünüyorsanız bence o vicdanlarınızı buradan giderken direkt çöp kutusuna
Bu yarışmaya
Vallahi
atın ve
vicdan
sana bir
bir daha da
demeyelim.
şey
o
Vicdanla
söyleyeyim mi?
vicdanlarınızı almayın derim.
katılmıyoruz.
Eğer öyle düşünüyorsanız söylerim
Sana bir şey, sana bir şey
Ben öyle
bakın.
söyleyeyim mi?
düşünmüyorum.
Eğer öyle düşünüyorsanız.
Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. O yüzden sen bu vicdan ayaklarına pek girme.
Evet, Gülcan'dan puanını alıyoruz. Buyur Gülcan.
Şaka gibi ya. Cidden şaka gibi Kadir Bey. Ben bu puanı kabul etmiyorum.
Eğer bu kadar iddialı olmasaydı belki daha farklı bir puan verirdim. Bu kadar iddia boş
Peki şimdi bir şey diyeceğim.
Aa bakın görüyor musun Kadir
çıktığı için.
Şimdi iddiaya mı puan
Bey ne, ne diyor şimdi?
Çünkü çok bana e, dün
veriyoruz, temizliğe mi puan veriyoruz?
Bence bunlar beni kendilerine rakip gördüler. Benden korkuyorlar.
e, hepimiz burada birbirimize rakibiz.
Gerçekten.
Rakibiz ki buraya geldik.
Hayır hayır.
Peki Gülcan, dün sen yarıştın.
Keza böyle şeydir.
dört saatte nasıl bir psikolojiyle yarışıyorsun? Nasıl koşturuyorsun biliyorsun.
Onu düşünseydi ona veriyor, iki
Ona rağmen iki mi diyorsun?
İki diyorum.
veriyor.
Peki peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.